Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte civcivi evin içinde uçuracağız. Civcivi böyle ekipmanlarını falan göstereceğim size. Ekipman denmez aslında onlara. Böyle ne denir ona, ihtiyaçları mı diyelim yani, böyle eşyalarını falan şey yapacağım. Ve belki sizlerle birlikte şey de yapabiliriz civciv. Başka oyuncaklar da yapabiliriz. Biliyorsunuz ki ben civcive kanalımı teslim ettim. Artık civcivin kanalı artık. Şu anda zaten sırtıma gitti. Göremiyorsunuz şu anda civcivi. Bugün böyle eşyalarını falan göstereceğim civcivin. Şöyle hatta kafesini ben şuraya alayım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ilk olarak yani böyle bunlar ekstra şeyler değil. Zaten bir kuşta olması gereken şeyler. Suluk. Olmazsa olmaz suluk. Sonra bunu aslında bunu normalde almıyorduk. Almıştım ben ama. Böyle evet geldi civcivde. Böyle ballı yem. Bu var. Sonra ne yapıyorsun lan, kulağımı mı yiyorsun? Ha? Kulağımı mı yiyorsun babacık? Evet bak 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 ne yapıyor? Hayır, gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin. Olmaz. Gitme, tamam mı? Şöyle salıncağı var. Bunu ben bizim kapının üstüne bir tane çivi çaktık ve bunu oraya asıyorum. Kapının üstünde salıncağında oturuyor arkadaşlar. Yani başka kafesinde zaten olan bir şey yok. Bence direkt şeye geçelim biz. Oyuncağını yapalım. Bu arada belki kafesi temizlediğim bir video gelebilir arkadaşlar. Zaten bunu bak bak koluma geliyor bak babacık. Aferin benim oğlum. Kafesini temizlediğim bir video falan da yapabilirim arkadaşlar. Yani kafesin içinde zaten çok bir şey yok. Böyle şeyler falan var. Durması için çubuklar falan var şöyle. Hatta onları da alayım. Onlar her kuşta olması gereken şeyler zaten. Onlar ekstra bir şey değil. Zaten bir şey de almadık da. Ekstra falan hiçbir şey almadık. Ben şöyle. Hayır! Allah kahretsin. Su bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane çubuğu var içerisinde. Bunlar da şöyle şuralarında yerleri var. Böyle çeviriyorsun, böyle kalıyor. Civciv de gayet seviyor bunlarda durmayı. Başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Bence biz direkt sizin burada direkt civcive bir tane oyuncak yapalım. Ben şimdi videoyu bir durduruyorum. Ekipmanları alınca işte getireceğim. Sonra videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda ben ihtiyacımız olan her şeyi önümüze getirdim. Şöyle herhangi zaten hiç fark etmiyor. Bir tane makas ihtiyacımız var. Bir adet böyle plastik havuz toplarından böyle istediğiniz rengi siz yapabilirsiniz. Böyle bir top, ip ve Yani siz farklı kanca falan da kullanabilirsiniz. Ben şu anda filteke kullanacağım. Bunu da bir yerlere sabitlemek için siz dediğim gibi kanca falan da kullanabilirsiniz. Civciv lütfen durur musun? Evet, ilk olarak yapmamız gereken topu arkadaşlar iki taraflı bir delik açmak. Hem buradan açacaksınız, yani herhangi bir delik ve onun azıcık yanından da bir tane daha delik açacaksınız. Ben şu anda açtım zaten. Ve bir tane, yani uzunluğu size kalmış, kafesinizin büyüklüğüne falan kalmış bir şekilde ip kesiyoruz. Şu kadar falan benim için yeterli olacaktır. Şuradan makas, bıçak da olabilir. Şöyle aldık. İlk olarak bir tanesini filtekeye bağlıyorsunuz. Hayır, bu ne? Hayır. Su döküldü daha demin. Onun, hayır, civciv. Gel, gel bebeğim. Hayır ya. Neyse boş ver, o uçsun. Nereye kondun lan? Ha. Bir dakika, ben civcivi alıp geleyim. Evet arkadaşlar, civcivi alıp geldim. Şimdi, lan! Hala su damlıyor ama şu anda takmayacağım. Kafaya takmıyoruz. Şimdi ilk olarak ipin bir ucunu filtekeye bağlıyoruz. Çünkü daha kolay, ama neyse, civciv gidecek belli ki. Daha kolay olması amacıyla ilk olarak ipin ilk ucunu filtekeye bağlıyoruz arkadaşlar. Bu sizin işinizi daha fazla kolaylaştıracaktır. Çıkmaması için biraz 2-3 tane falan düğüm atmamız gerekiyor. Çünkü çıkabiliyor. Gel civciv, babacık, gel omzuma oğlum. Hadi. Gel. Gel, gelebilirsin omzuma. Neredesin lan? Hı. Gel. Gel babacık. Aferin benim oğluma ya. Çok akıllı. Çok akıllı benim oğluşum. Bak geldi hemen omzuma. Evet, ilk ucunu filtekeye bağladık. Bu sizin işinizi kolaylaştırması amacıyla böyle yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar bunu direkt elini ipin ucunu direkt bundan geçiremezsiniz. Filtekeyi şu anda iğne olarak kullanacağız. Filtekenin bir ucunu delikten geçiyoruz ve zaten sonra şöyle yan yapmamız lazım. Bir dakika. Heh, evet. Hayır. Bir dakika. Koluma mı geleceksin olur? Olur. Bakın şimdi gördüğünüz gibi şöyle geçiriyoruz. Bunu burada filtekeyi iğne gibi kullanıyoruz. Bu sizin işinizi daha çok kolaylaştıracaktır. Direkt ipi sokmaya çalışsanız uğraşırsınız bayağı. O yüzden bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yine mi gittin oğlum şuraya? Git. Sen orayı sevdin. Şöyle yine buna da çıkmasın diye bayağı bir düğüm atıyoruz. Gelecek mi omzuma? Gel babacık. Hadi gel. Bak kaldırdım omzumu da. Gel hadi. Hadi gel babacık. Bak bak geldi. Geldi hemen babacık. Vallahi civciv. Lan ne yapıyorsun? Gel öpücük, öpücük ver babaya. Gel. Gel öp beni.
Şöyle şunu da bağlayacağım. Şu anda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Lan gel. Neyse ya, şu anlık bu kadar yeter arkadaşlar. Ha, kafesinde mi duracaksın? Evet. Tamam, kafesinde şu anda civciv kafesinin üstüne çıktı. Evet, gördüğünüz gibi bağladım. Bir ucu filtekede, bir ucu topta. Gayet de iyi oldu. Şimdi arkadaşlar, bu arada ip ıslandı ya, bu civciv ıslatmasın. Neyse artık bir şey olmaz herhalde. Şimdi ben bir açı değiştirip geliyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl oynadığını civcivin göstereceğim size. Oynamıyor aslında, böyle topa saldırıyor, ısırıyor falan. Karşılık gösteriyor yani topa. Ne yapıyorsun lan? Yine gitti. Umarım yakalayabilirim çünkü oynamasını göstermem gerekiyor. Şimdi ben civcivi yakalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Civcivi de kafesine koydum. Bakın. Dur ama bir dakika. Heh. Hayır, bir dakika, gösteremiyorum şu anda. Bakın. Bak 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 nasıl oynuyor bak. Bak. Böyle yukarıdan böyle şey yapıyorsunuz ve asıyorsunuz. Zaten o böyle ona değdikçe oynuyor. Şu anda aşağıya atladı ama. Ha bak, aşağıda da oynuyor. Şu anda kafesin içi gerçekten çok kirli. Onu temizleme videosunda atabilirim. Şu anda mis gibi oynuyor arkadaşlar. Siz de bunu kuşlarınıza yapabilirsiniz. Gayet benim kuşum gayet mis gibi oynuyor civciv. Civcivim sevdi bu oyuncağı. Böyle şöyle şu şekilde asabilirsiniz. Mesela filtegeyi bunun için kullanıyorum ben. Böyle hatta şöyle biraz daha yukarı kaldırıp göstereyim. Mesela şöyle çekersiniz. Sonra kafesinin bir demirine vesaire sabitlersiniz. Kuşunuz zaten bununla böyle bu durdukça sallandıkça falan oynayacaktır. Siz bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.